Hububat ve tahıl üreticilerimizin ekim öncesindeki hububat ve tahıllarını temizlenmesi, elenmesi, ilaçlanması ve bu işlemler sonrasında da hastalıkların önlenmesi, verim ve kaliteyi artırması açısından selektör makinesi büyük bir önem taşımaktadır.
Kentimizdeki tarımsal faaliyetleri sürdürülebilmek ve arttırmak için büyük bir çalışma içindeyiz. Bunu yürekten söylüyorum çünkü potansiyelimiz çok büyük. Bu potansiyeli büyütmek için, daha da büyütmek için ve çiftçi, hayvancı, efendim üretici bunlar kazansın diye inanın gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Çünkü bu çok büyük geniş coğrafyanın üzerinde çalışan, toprağını işleyen, hayvanıyla uğraşan, üretici, üreten, üretmeye çalışan çiftçimizin her daim yanında olacağımıza söz veriyoruz size, söz. Çünkü bu memleketin kalkınması topraktan geçiyor. Balıkesir modeli adı altında bir çalışma başlattık. Bu Balıkesir modelini ilk defa söylüyorum. Bundan sonra çok sık duyacaksınız. Bu bir tarımsal kalkınma modelidir. Ve bu Balıkesir tarımsal kalkınma modeli iddia ediyoruz Türkiye'nin en önemli noktalarından bir tanesi olacaktır. Ve bu şekilde çiftçimiz, köylümüz kazanacak. Köyünde oturan, çiftçilik yapan tarlasını terk etmeyecek. Amacımız oradaki vatandaşlarımın üretimini yaptığı zaman gönül rahatlığıyla hak ettiğini aldığını hissetmesi. Bunun için de açık net söylüyorum. Size en yakın Ahmet Akın değerli çiftçilerim. Her zaman önümüze çıkan en büyük konu tarımsal kalkınma. Ama bir taraftan da bakıyoruz Balıkesir'de ve Türkiye'nin her yerinde köylü toprağını terk ediyor. Neden terk ediyor? Çünkü girdi maliyetleri almış başını gitmiş. Orada çiftçilikle uğraşan, toprağı olan insan, anneler, babalar, bakıyorum yaş almış insanlar kalmış. Gençler gidiyor. Yani çiftçiliği bir sonraki nesle bırakacak insan kalmıyor. Onun için ne yapmamız lazım dedik. Tarımın ve hayvancılığın cenneti olan Balıkesir'de dedik ki biz önce toprağa küsen, işte zarar eden çiftçimizi kalkındırıp ona her türlü desteği vermemiz gerektiğini söyledik. Bu geniş coğrafyanın çok önemli imkanları var. Büyük potansiyeli var. Bu potansiyeli de hep birlikte açığa çıkartalım istedik. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin Balıkesir eti diye söyledikleri zaman bir artısı var. Ama bizim hayvancılığımıza baktığınız zaman, üretimimize baktığınız zaman onlara bir artısı olmuyor. İşte bunun için de ayrıca bir çalışma başlattık ve bu çalışmayı da bütün Türkiye'de yapıyoruz. Bu krizin de en büyük nedeni, başta da söyledim, girdi maliyetleri.
Plansız ekonominin politikaları, tarım politikalarının vatandaşa hizmet etmemesi. İşte onun için üreticimize zengin topraklarımız var ancak maalesef zengin toprakların fakirleşen çiftçilerimiz var. Bu doğru değil. Buna izin vermeyeceğiz. Onu da söylemek istiyorum. Bu topraklarda tam 10 bin yıldır tarım yapılıyor. 10 bin yıl. Buğdayın tarihi burada başlıyor ve binlerce ata tohumumuz var. Ancak bakıyoruz kendi kendine yetemeyen ve ithal pazarına dönmüş bir ülke durumundayız. Bunu beceremeyenlere inat, biz bunu Balıkesir'de sizin gibi cesur, yürekli, çalışkan ziraat odamız, kooperatiflerimiz, belediyelerimiz ve çiftçilerimizle birlikte başaracağız. Değerli ailem, bu acı gerçeği tersine çevirmek için biz büyük bir çalışma içerisindeyiz. Üreticimizin alın terini tarlada bırakmamak için çalışıyoruz. En başta öne aldığımız konulardan bir tanesi de tarımsal kalkınma. Şimdi önceliğimizi biz her zaman planlamaya vermemizin nedeni de sizlerin daha çok kazanması. Onun için planlıyoruz. Planladığımız her ürüne de satın alma garantisi veriyoruz. Bunu vatandaşımızın bu toprağa küstüğünü ortadan kaldırıp onları cesaretlendirmek adına dedik ki biz istesek Türkiye'deki Balıkesir'de üretilen ürünü ta Amerika'ya satarız. Ne yaptık? Sattık. 60 liraya satılamayan bamyayı 90 liraya aldık. 41 dolara Amerika'ya sattık. Demek ki isteyince oluyormuş. Salça makinesi, süt otu tohumu, sera naylonu, daha bunlar artarak devam edecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bugün de selektör makinesi desteğimizle huzurundayız. Balıkesir'de büyük bir kooperatif ağını, büyük bir çalışma içindeyiz. Yine Türkiye'de Balıkesir modeli adı altında kalkınma modeliyle birlikte kooperatiflerimizin ürettiği ürünleri de planlayarak onların ürettiği ürünleri satın alacağız. Ayrıca 6 noktada ürünleri satmak, pazarlamak için Balıkesir molası tesislerimizi de yapmaya başlıyoruz. Onu da buradan söylemiş olayım. Dayanışmayla ilerliyoruz. Asla particilik yapmıyoruz. Çünkü ben söz verdim. Balıkesir Kuvayi Milliye'nin baş şehri. Bu memleket milli birliğin, milli beraberliğin merkezi. Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan milli birliğe, beraberliğin en güzel örneği Balıkesir'dir. Bunu da buradan ilan ediyorum. Bizim bir mottomuz var, bizim bir anlayışımız var. O da şu: çiftçimiz üretecek, Balıkesir'imiz kazanacak. Üreticimiz kalkınacak ve hep birlikte geleceğimizi kurtaracağız diyorum.
Kendimiz ekmiş olduğumuz tohumları tekrar selektörden geçirmek zorundayız. Anaç tohum ifadır, kırığıdır ayrılmak zorunda. Köyümüzde yok bizim. Ne yapıyoruz biz? Başka bir bölgelere gidiyoruz yani. Ayağımıza gelmiş oldu.
Köylüler için gayet güzel bir şey yani. Dağıtılması, belediyenin destek çıkması köylere.
Gayet olumlu bir şey. Beğeniyoruz.
Ekecek olduğumuz kendi hububatımızı kendi yetiştirdiğimiz tohumdan üreticimizin hem ekonomik olarak faydasını sağlıyor hem de kendi tohumunu kullanmış oluyor. Yani dışarıya bağımlı kalmıyoruz. Ekonomik olarak da epey bir fark ediyor, yarı yarıya kadar.
Çiftçiler için olmazsa olmaz tabii ki. Elenmiş tohumla gelecek nesillere de katkı sağlamak amacıyla güzel şeyler olur. Yani en azından tohum sağlam olur. Selektör makinesi tüm köylere ihtiyaç. Çiftçi en azından kendi maliyeti karşılığında bir şeyler yapabilir. Maliyetten düşmek tabii ki iyidir. Kendi atalık tohumlarımızı gelecek nesillere aktarmamız lazım.